Merhaba arkadaşlarım. İstek üzerine dolar frekansı şimdi bakacağız. 100 dolarımız var burada arkadaşlar. Evet, şimdi onun frekansı nedir? Ona bakacağız arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz 100 TL frekansını yazmıştım ben. Diğer metal frekansları var, boşluk frekansları var. Ama dolar frekansı da istendiği için yapamamıştık. Şimdi onun bir frekansını bakacağız. Bakalım ki hangi frekanslarda çıkacak. Onun aramasını yapacağız şimdi. Direktmen frekansını bilmiyoruz. Şimdi arkadaşlar kağıt para frekansları 700'lü rakamlardan başlıyordu. Ta oradan başlayacağım. Sıfırdan başlarsak yani 8-10 saatimizi alır. Onları yapamayız. Şimdi ben şöyle yapayım. İkonumu ayarladım. Bu ikon yukarıdan düz olacak. Evet, burayı da şöyle bir yukarıya alayım. 700'lere gelsin bir. Şöyle 716'ya gelsin. Play'a basalım. Evet arkadaşlar. Bunun AUX'unu ben takmadım. Yakın olduğu için ona gerek duymuyoruz. Yine yön alabiliyor. Sadece uzak olursa tam noktayı almak için AUX takarız ki sağlıklı olsun diye. Evet, burada ben şimdi deneme yapacağım arkadaşlar. Bakalım ki hangi frekansta görecek. Şimdi 716 frekansta bakalım şimdi. Evet. Gitmedi arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sağ tarafında 2 metre sağımda duruyor. Frekansını değişelim biz. Şöyle bir 716, 726'ya yani 725 yapalım. Yükseltelim. 10 frekans yükseltelim. Evet, yine gitmedi. Onar onar çıkıyorum. Yani gittiği zaman belli eder az çok. 35 frekans. 735. Yok, herhangi bir oynama yok yine. 745 yapalım. Gördüğünüz gibi. Yine herhangi bir hareket yok. 755 yapalım. Evet, 755.
Yine bir oynama yok. 765 yapalım arkadaşlar. Bu frekans arayışıdır arkadaşlar. Bir numune koyduk. O numuneyi hangi frekansta göreceğiz diye şu an onun frekansını arıyoruz. Şu an bildiğimiz bir frekans değil. Ama kağıt paralar 700'lü frekanslarda olduğunu bildiğim için oralardan başladım. Evet, 775. Evet, gördünüz. İnşallah kısa sürede denk gelir. Henüz yok. 785. 785. Şimdi bakalım. Herhangi bir oynama yok. 795 yapalım. Evet. Yine herhangi bir oynama yok arkadaşlar. 805 yapalım. Evet, bir hareketlenme oldu. Gördüğünüz gibi. Dengemi bozdum ben. <laughs> Hem telefon tutuyorum hem bunu ayarlıyorum. Tekrar böyle bir normal bakayım. Evet. Şu an o tarafa doğru 705'te hareket etti arkadaşlar. Evet. Tam o hizada durdu. Şimdi aşağı gelin. Bakalım ne kadar aşağıda ne kadar yukarıda görebiliyor ve orayı mı görüyor, farklı bir şey mi görüyor, ona bakacağız şimdi. 801, ha, 705 demiştim pardon. 805'te aldı. Şimdi 801'e indirdik. Bakalım ki 805'te algılayacak mı orayı? Evet, 801'de de algıladı arkadaşlar. 800'e düşüreyim. 800, 1 1 düşüreceğim. Evet. 800 frekansta da yine algıladı arkadaşlar. Bir daha düşüreceğim. 799 Hz'e düşürdüm. Gördüğünüz gibi. Evet, 799 Hz'de de yavaş da olsa yine yönünü aldı ve oraya tamamladı. 799'du. 798'e düşüreyim. 1-1 düşürüyorum çünkü hangi frekansta durduğunu görmem lazım. Şimdi buna bakalım arkadaşlar.
Evet. 798'de hareketini kesti artık. Çünkü hissediyorum elimde hani gidip gitmediğini. Şu an durdu. Demek ki 799'da başlıyor algılaması arkadaşlar. Bu balans ayarıdır. Şimdi 805'in üstüne çıkalım şimdi. 799'dan başlıyor. Yani şu frekanstan başlıyor. Alt frekans budur dolarda arkadaşlar. Şimdi tabii üstünü teyit edeceğim ben şimdi. Şimdi bir de 805'in üstüne çıkalım. 806 yaptık arkadaşlar. Evet, 806. Evet, 806'da geçti oraya arkadaşlar. 807 yapayım. 807 gördüğünüz gibi. Evet. Tekrar tutalım. 807'de de gördü. Bu bir dolar frekansıdır arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dolar orada. Evet. 2 metre sağımda. Gitme fazla gitme. 808 frekans aldım arkadaşlar. Ona bir bakalım. Yine hareketlendi. Evet. O kadar emin gidiyor ki arkadaşlar. Yani onu hissediyorsunuz yani. Elinizin hassasiyetini bunu hissediyorsunuz yani. Eliniz alıştığı zaman bu aparata. Onun gidip gitmediğini zaten görüyorsunuz. Evet. 809. Burada bir yapalım, gidiyor mu? Evet, yine gitti arkadaşlar. Şu an dolar frekanslarını teyit ediyoruz. 2 metre sağımızda bizim. 810 arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakalım 810'da da gidecek mi? Şunu ben biraz şu kamerayı böyle bir yapayım. Evet. Şu an 810'da ağır ağır gidiyor ama yine de gitti. Gidişini tamamladı. 810'da çok ağırlaştı arkadaşlar. 811 yapalım. 811 Hz. Şimdi buna bakacağız. Evet. Artık gitmiyor. Şu an zorluyorum gitsin diye. Elimden yani hissediyorum. Ama gitmiyor. Yok. Kaldı.
Evet arkadaşlar. Bunun orta frekansı demek ki 805. Yani normal arama frekansı 805 olacak arkadaşlar. Ama üzerine bir varmamız lazım ki hakikaten orayı mı görmüşüz biz. Şimdi 805'te üzerine varalım bakalım ki hakikaten de burayı mı görmüşüz. Şimdi burada durup ayaklarımızın önüne aldık. Şimdi bakalım. Tutalım bir. Antenimizi katlayalım. Orta antenimizi. O uzundur. Kolumuza değmesin diye arkadaşlar. Onun için katlıyoruz ya da çıkarıyoruz hedef üstünde bakım yaparken. Ben katladım. Evet. Şimdi bakalım. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunun yerini değiştirelim. Olur ya, belki bunun altında başka bir şey vardır. Biz o maddeyi görmüş olabiliriz. Biz bunu farklı bir yere alalım. Burada üzerine bir deneme yapalım. Her ihtimali değerlendireceğiz. Bunun olup olmadığını değerlendirmemiz lazım. Evet, şimdi bunu ayaklarımızın önüne aldık arkadaşlar. Evet, tekrar deneme yapıyoruz. 805 Hz'de arkadaşlar. Genel arama modu artık seçildi bunun. Evet. Şöyle bir dengemi tutayım ben. Böyle bazen yalpa yapabilir arkadaşlar. Bazen o sizin dengesizliğiniz olabilir. Onun için bekleyeceksiniz dönüp dönmediğini. Evet, 805'te de yine döndü. Burada da döndü. Demek ki bizim aldığımız frekans doların frekansıymış. Evet, oradaki başka madde değil. Evet arkadaşlar. Bu şekilde biz bunu da kayıt yapalım. Şimdi şöyle yapalım. Save diyelim. Dolar diyeyim. Evet. Dolar olarak yazdım. Şimdi OK tuşuna basacağım. Evet. Kaydımızı yaptık. Şimdi memory dediğimiz zaman memory'de dolar gelmiş. Evet. Dolara basıyoruz. Burada load'a bastığımız zaman direktmen geldi. Şimdi tekrar buradan çıkalım. Frekanslara girelim. Evet. Memory'ye bakıyoruz. Doları tıkladık.
Bastığımızda çalışır vaziyette bize doları aldı. Evet, hem frekansını bulduk doların, hem genel arama frekansı hem de balans ayarlarını da bu şekilde teyit etmiş olduk arkadaşlar. Genel arama 805 Hz'dir doların frekansı. Balans ayarları, frekans balans ayarları hedefi bulduktan sonra hedefin üzerine geri çekildikten sonra 2-3 metre burayı ne yapıyoruz? Sağımıza alıyoruz hedefi. Bu şekilde bakımlar yaparak 799 Hz'den 810 Hz'e kadar hepsini görmesi gerekiyor dolarda. 100 dolar. Evet arkadaşlar, 100 doların frekansı budur. Bu bilgileri de ben size aktardım. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.